Bu tarz yarış devam ediyor. Podyumda sırada Ayşegül Doğan var. Nereye gidiyorsun? Aniden evden çıkıp Taksim'e gidiyorum. Kahve içeceğim. Kahve içeceksin. Peki az önce seni göremedik. Nereye gittin? Nereye? Hava aldım geldim. Neden? Çünkü bazı şeyler beni kırıyor. Mesela. <laughs> gel buraya gel. Hayır anlatmayacağım. Bazı şeyler beni kırıyor. Ama neye kırıldığını öğrenmek istiyorum. Anlatmayacağım bir şey. Neden kırıldı? anlatma gereği duymuyorum. Ama anlatıp önem taşınmasını istemiyorum ayrıca da. Peki. Ben sormayayım. Siz öğrenin. Hayır ya. Hiçbir şekilde anlamam. Peki. O zaman nereye gittiğine ilgili kıyafet yorumu alalım. Özlem. Öncelikle Ayşegül'ün yüzü çok güzel ve saçları muhteşem güzel doğal olduğu için. Biraz koyu giyinmiş artık biraz renk olsa iyiydi. Ama ben beğendim güzel. Yani gayet güzel. Esasında yüzüne bir gülümse, gülümseme atsa, şakadan bile olsa çok daha güzel olacak. Yani gülebilse çünkü Ayşe Gül şöyle bir şey seninle paylaşayım. Hani abla olarak. Ağlamak pasif direniştir. Gülmek, Sen neden konuşurken gülmek pasif direniştir. direniştir. Sen gü gülmeyi neden gülme? konuşurken sürekli jüriye bakıyorsun? Ay sana da bakıyor, sana bakıyorum, geniş bakıyorum. Hayır anlamıyorum. Sürekli bir jüriye bakıyorsun konuşurken. Ayrıca ben oyuncu değilim. Maalesef güle ağlarken bir anda gülemiyorum. Neyse öğrenirsin zamanla. Yok öğrenemem. Biliyorum ki Ayşe Gülcem. Gülmek aktif direniştir. Ben gülecek yerleri Ağlan de biliyorum. Ağlayacağım ağlıyorum. Yüzüne bir gülümseme az. O yalan an bir demek sen bile ağlıyorsun. Akıl verme bana. Efendim? Bana akıl verme. Peki. Peki. Sen bilirsin. Senin aklına ihtiyacım yok. Peki sen bilirsin. Tamam, madem öyle diyorsun, ben de daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Bu şekilde konuşan birine daha fazla teşekkür evet, etmek istiyorum. Bence gereksiz. Ezgi, yani güzel gözüküyor gayet güzel gözüküyor. Ben beğendim üstündeki her parçayı beğendim yani gayet güzel gözüküyor. Tabii morali yüksek olduğunda daha güzel gözüküyor. Ama bir şeyler canın sıkmış Ayşegül'üm. Bilmiyorum ben de yani Helen, Helen var mı? Hiçbir fikrim yok benim. Peki. Tuğçe. Yani ben tahmin ediyorum ama tabii ki kendisinin söylemesini tercih ederim. Konuşmak istemem bilmiyorum yani emin değilim. Ee, kıyafetine gelince de siyah deri detayları kullanmışsın. Kemerin çok güzel yani paltonuna çok yakıştığını düşünüyorum. Ben kemer de çok seviyorum sen de, de çok yakışmış. Belki botların biraz daha kısa olabilirdi boyunu kesmiş gibi. Onun haricinde güzel gözüküyorsun. Bu ruj da sana çok yakışıyor. Teşekkürler. Son olarak Nur'dan alalım. Güzel olmuş. Güzel gözüküyor. Hazır mısın? Hazırım. Geçebilirsin. Rüya'nın karşısına. Hoş geldin Ayşegül. Hoş bulduk. Ne oldu? Niye ağladın? şey yok. Ama bugün dikkatimi çekti. Sen orada çok morali bozuk oturuyorsun. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil. Arkadaşlarınla Hayır. mı? Hayır. E neyle ilgili? Genel olarak bir şeyler beni kırıyor burada. Genel... Ama anlatmak istemiyorum. Ya ne ne kırıyor seni? Anlatmak istemiyorum lütfen. Bizle ilgili bir şey değil herhalde. Genel anlamda. Allah Allah. Dünden beri ne oldu buraya? Bu südütçü nazara geliyor ya. Ne oluyor böyle? Bak ne kadar güzel. Şu an bütün... Ee... Yolda yürüyemiyorsunuz. Herkes sizi tanıyor. Ben öyle şeylerden mutlu olan ya da bunları kafaya takan bir insan değilim. Öyle bir işte öyle biri olsaydım burada en çok eleştiri Ayşenur değil ben alıyordum ama bunu hiçbir zaman burada dile getirmedim. Yani öyle bir şey hiçbir şekilde yok. Tanınma. ama ama sana daha sıra gelmemişti. Ben ben burada çok adilce konuşuyorum bakın. Ee, yani bugün dün ve bugün ben burada adilce konuştuğumu hepimiz öyle tahmin ediyorum. Çünkü artık bu olayların seyri böyle biraz değişti. Tabii hepinizin de bir sabrı, bir onuru, bir gururu var ve bir ailesi var her şeyden önce değil mi? Bir aileniz var. Ne, ee, oldu, acaba? Efendim, ne oldu acaba? Bu benim tahminim yani. Beni e, yan, yanılmış olabilirim. Bu e, sosyal medyadaki olaylar değil mi seni etkiliyor? Hayır ettim. beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Beni ha, o aferinle bozmuyor o zaman. da. Yani öyle olsaydı ben bunu geçtiğimiz haftada. sadece buradaki bazı şeyler beni gerçekten kırıyor ama ben bunları açıklama gereği duyup ne burada sen saygısızsın bizi sorguluyorsun tepkisi almak istiyorum ne de rahatsız olduğum kişilerin burada film yapmasını istemiyorum. Daha fazla bununla ilgili hiçbir şekilde açıklama yapmayacağım ama gerçekten kırılıyorum. Çünkü ben yapmacık değilim ve bazı şeyleri içime attığım sürece böyle patlama yapıyor ama daha fazla konuşmayacağım. Ha Şuradan şu çıkıyor diyorsun ki ben oynamıyorum. Oynamadığım için, yani doğruları söylediğim için ee, oynayan kişiler var diyorsun bence, herhalde. Ben bunu en başından beri söylüyorum. Hayır, şu anki ağlama sebebim, evet, buradaki bazı şeyler beni kırıyor. Ama bunların sebebini açıkladıkça hem bu size karşı siz beni saygısız bizi eleştirme gibilerinden eleştireceksiniz. Hem arka taraftaki eleştirdiğim ya da rahatsız olduğum kişi veya kişiler prim yapacak. Ve ben daha fazla bunu yaşatmamak için bundan sonra böyle davranacağım. O senin tercihin. Evet. Ona bir lafım yok ama hepiniz bir çil yavrusu gibi dağıldınız değil mi arkada? Bir, ...bir böyle bir koloni halinde gidiyordunuz... ...bir samimiyet vardı... Ee, ...zaman yaklaştıkça... ...artık tehlike çanları çalmaya başladı... ...herkes e, kendi... ...herkes yarışıyor burada yani... ...bugün hepinizde bir karamsarlık var... ...senle, Ezgi... Hemen hemen bir tişört farkınız var. Sen siyah, o kemik rengi giymiş. Sanki sözleşmişsiniz. Mutsuz bir haliniz var. Niye böyle? Ya yani şimdi bugün çok karanlıksın. içine i̇çine bir atlet bir şey giyseydin açık renkte falan. daha iyi olacaktı. Bu çantana bakayım. Neyse kıyafetin önce senin tabii ki durumu sen böyle bir kız değildin. Sesin gitmiş, konuşman gitmiş, gözün oynamıyor, kaşın oynamıyor. Meydanı başkalarına bıraktım diyelim. Artık oynamayacağım. Çünkü demek ki bizim yanımızda olunmuyor. Ben bunu anladım bugün ve daha fazla da konuşmayacağım lütfen. Ya Ayşegül ben seni ağlaman için bunları söylemiyorum. Kaşı gözü oynayanlar kim acaba bilmiyorum. Tamam artık yeter yani burama kadar geldi susuyorum susuyorum ama artık yeter yani dayanamıyorum. Biz burada eziliyoruz ve bunun kimse farkında değil yani. Ne demek ki? Aa. E, sen benim söylememe sen karışamazsın i̇şte bakın, ki. Bunu söylememek için susuyorum. Aa. Hayır. Ben... Yani bizden bir üstünlüğü yok. Ben en başından beri. Bunu Aa. Söylemeye bir dakika Aa. sus önce sen bakayım. Ben. Nur'a dedim ki ben Nur hepinizi takip ediyorum. Nur buraya başladığında. Ama bu iki gündür bir gündür üstünlüğü var bizden. Ben bunu çözemiyorum. Eleme günü de buraya geldi. Sizi iki kere öptü ve Kemal Bey gözüyle gönderdi onu. Ben buna şahit oldum. Böyle bu git dedi. Ben şahit oldum. Buna ve başka kişiler Tuğçe görmüş müydün? Gördü. Böyle bir şey olamaz yani. Kendini bizden üstün gördüğünü yapım dışındaki davranışlarıyla da belli ediyor ve Aa, ben bir Şimdi bir daha şimdi ben bugün yani bugün Instagramında Instagram olarak başlattım ama. Aa bir dakika ben size hesap falan vermeyeceğim. Neyin son şeyini soruyorsunuz bana? Ben ona da diyorum kızıyorum ona ben ben Nura ne kadar kızdım kızmadı olmadı mı? Ne kadar kızdım darıldı gitti sonra af diledi. Aa Evet çok takipçisi var. Ondan mı rahatsız oluyorsun? iki gündür Nuran üstünde bir şey var ben onu anlamaya çalışıyorum hep seni alttan aldı. Bugüne kadar hep ayrı bir üyelerine. Yok cümle. alttan almak değil. Kuru üyelerine hatta Aa, kuru üyelerine ya. bile bir sürü laflar söyledin. Ama senin hep espritüelliğine verildi. Hep alttan alındın. A, a, ama Bugün şey, hala, hala aynı davrandığın halde bunları alıyorsun. Evet. İnstagram'da çok farklı bir çok farklı bir şey dediği de sana Buraya oturmadan önce siz saygısızlık yapmayın. Ama belli zaten Buraya oturmadan oldu. önce Tuğçe'nin yanına oturmak istemiyorum diyor. Padişah'ın torunu mu? Ben onu merak ediyorum. Ben Hayır. oralarını bil bir dakika. Anlamışsız Orası da... beni gizeme bağırdınız biraz önce. Aynı şey Nur Hanım lütfen yani ben burada haksızlığa uğruyorum ay. demek ki. Ay inanamıyorum ben. Sen bak ben seni buralarda o kadar çok korudum ki korumadım mı kızlar? Hep dedim ki o kızın kalbi kötü kalpli bir kız de değil dedim. Birazcık doğruları konu sesli düşünen bangır bangır söylemedim mi Allah aşkına söyleyin. Söyledim. En aran kötü olduğu Nur. Nur söylemedin mi defalarca. Buranın, oraya çıktım ben de söyledim. Burada onun kalbinin kötü olduğuna inanmıyorum. Hırsına yeniliyor. Evet, evet. Zaten şu anda da hırsından dolayı ağlıyor. Sen ağrıyor. sen kötü bir kız değilsin. Ayrıca çok iyi bir aile kız olduğunda biliyoruz yani. Sen terbiyeli ama sen burada bir gaz kendi kendini bir gaza getirdin. Kendi kendimi gaza getirmedim. Çok ayıp ya Ayşegül. Gerçekten ayıp ay, ediyorsun ay, ama artık ay, yeter. Ay, ay, yeter. Ay, ay, yani ayıp diyorsun, edilen biri varsa o da biziz o zaman. Ben de daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Biraz lütfen insanlar o zaman buradaki davranışları görsün. Nur'un burada bir üstünlüğü yok. Yapım ben de ona ilk günden ha? bunları iki defa aralıklarla ara iki defa söylemiş <laughs> biriyim. Söylemedim mi? Söylemedim mi Nur? Siz birçok yorum yaptınız bana karşı. Ona o kadar çok yorum. Tamam, artık bu konuda birim vermeyeceğim. Ama sen neyi sorguluyorsun Ayşegül? Şu an haddini bilmiyorsun sen. Kusura bakma. Aa. Ama bir Ay daha bana Nur gerçekten sen o. Bak bana yine bana... Nur diyorsun. Ayşegül. Hayır. Bir müsaade eder misin? Şu karşısında. Aa, Özellikle müdahale. Yine Nur diyorsun. Sen. Kızım bak bu Nur sende bir idefix yapmış o zaman. Sen ben de kıskanım. Nur... Aa, a -a -a. Oraya getiriyorsunuz konuyu da kıskanıyorum. Ko sen durup durup Nur diyorsun. Hayır, sen şu an biz seninle konuşuyoruz. Senin sisteminde bize. Nur'u niye katıyorsun? Nur'u ben iki kere kızı veya bir başkasını hepsini Gizem'e, Gizem konuş kızım. Hepsine konuştum. Kimse karşıma papuç gibi gelmedi. Geldi Nur bile burada bana. Bak bugün Ayşe Nur bile bana. E, dün Ayşe Nur'la da bir olay oldu. Kimse senin gibi böyle hesap sormadı bana ya. Bu kadar benim Niye, bu konu düşeceğine baksan belki bu duruma gelmeyeceksin. Ayşegül herkese herkese iyi giymiş ve gelmiş bu podyumda biz yıldız veriyoruz. Kaç kere Nur'da yıldız vermedik. İyi giymedi. Hakikaten tarzın yoktu. Son iki gün... Yani sponsor mu giyiyor? Kim de giydiriyor bilmiyoruz. Ama güzel geliyor karşımıza. Yani tarz olduğu bir şeyde bir tarz olmayan demeyeyim, demem demememesi lazım. Başka olaya Bana dolayı. Ben İvanacığım Nur'a kaç kere ne dedim kızın senin üst belenin yukarıda bilmem neyin aşağıda bunu gibi. demedim mi kızlar? Olmayabilir Aa. ama bizim burada taz yarışıyoruz. takipçiler değil yarışıyoruz o kadar basit Aa, sen bu yok. kadar takma hiç kimse kimse takmaması hiç gerekiyor demem. herkes kendine göre e, bu o, yarışmaya dahil olma çalışması gerekiyor benim jetonum yeni düştü kemal bir söylesene bir şey yok <laughs> ben yeminle bıktım yani gerçekten bıktım senin bizimle ilgili problemlerini burada böyle hıçkıra hıçkıra ağlayarak hak, anlatmaya hakkın yok ayşegül Yok efendim Nur gelmiş de Nur'u öpmüş de oradan geçerken de ben ona gülücük atmışım da filan. Ben buradan geçen de ah. göz göze geldiğim herkeste gülümsüyorum. Öyle bir şey söylemedim ki. Söyledin. Hayır eleme günü eleme tamam, oldu. Tamam evet bunu Bunun söyledin. Nur'u öptü. Burada geçerken de ben Nur'un tacını beğendim. Hayır gülümsemediniz. Buradan git diyerek işaret ettiniz ona. Tuğba ben git biz... dedim oraya dön arkadaşlar. Evet, yanına evet, dön dedim. Anladınız dedi. mı? Oradan bir ben çalışıyor. Benim ben, anlatmak istediğim bu ve bu doğru. Sen anlamadığın şeyleri kendi hayal dünyanda köpürtme Ayşe Gül <laughs> şey, ben, <laughs> sen, ben, ben de Sanırım çok teşekkür ederim. Deniz Hanım'ı çok göreceksiniz Öyle bir dünya yok. O burada duruyordu. Ben arkadaşlarının yanına git dedim. Evet işte, siz doğru olanı yaptınız ama oradan yüz bulmaya çalışıyor. Benim anlatmak istediğim bu herhalde anladım. Ben ki Nuru yer, yeri geldiğinde en sert dille eleştirmiş tamam, bir insanım. ben insanı. sizin yaptığınız şeyi eleştirmedim. Diyorum ki yani Nur ben yüz ki, veriyorum Nura, Nura demek olun, istiyor. Ben yüz bulmaya çalıştı ve siz onu oradan gönderdiniz. Ben bu şımarıklığı. Hayır Nuru ben hayır Nur'u ben çağırdım. Çünkü kafasını iteceği. çağırmadınız. Aa, o, o, ben onu çağırmadım o O kendi buraya. hayal dünyasında her zamanki gibi üretip Yapma oynamaya ama, devam şey ediyor. Bence hiç karşılık yok. Ya ben onun tacını yani. beğendim. Pardon. Nur bana miyim tacına dedim. Şey şey Kız da geldi bana tacına hatta ben, resim ben çektik. evet. Kıza. Hediye edebilirim size dedim nezaket olarak. Ben de çok teşekkür ederim dedim. Verdim yani mesele bu. Ben de arkadaşlarının arasına dön dedim. Evet. problem mi var bunda? Ben yani meraklıyım. Beni, bu, neden ben, bu kadar ben... Nure taktın Neden? <laughs> sevmeyebilirsin, tarzı sevmeyebilirsin. Her türlü şey yapabilir ama takma artık yani. kabul edemiyorum diyelim. Ben sinsi insanları tahammül edemiyorum. Evet Bak, o sinsi. Yine başa geliyorsun. Başa biliyorsun. gelmiyorum. Bakın şu an onu yüceltiyorsunuz. Aa. Şimdi ben iftira mı atayım? Nur'u ben çağırmadım geldi mi diyeyim? İki kere geldim Nur Hanım. Ama ya, ben çağırdım kızı ya günahtır ayıptır. Ay, i̇ftira atmayın. Ben, ay, bir dakika bir şey istiyorum. söyleyeceğim. Aa, ay Sen var ya. Senin bunu sorgulama hakkı böyle. yani bir birini yani. çağırabilir. Sorgulamaya hakkın yok ki. Kararları alalım bu arada yorum yapacak mısın? Yorum e, Hiçbir şey hiç bir şey ve yani Ben hakikaten anlamıyorum. yani yer bambaşka bir yerde yani zaten bu bir de kötü oldu. giymiş moral bozukluğundan Yıldız'ı alamıyorsun benden kötü giymiş benden de tavzını sevemedim yani asla asla şeyde aynı değil. E, bu konularında hiçbir şey yok etkilenmedim ben ben şu anda seni e, fiziksel olarak yani şey e, vücut tanamadın. Tan tan bu kombine yaparak onu gösterdin şu anda bu kadar demek ki tarzını beğenmedin bugün Kemal tarz değil Ayşe Gülcüm yerine geçebilirsin bu tarz yarış devam ediyor podyumda sırada Ayşegül Gül Doğan var. Nereye gidiyorsun? Aniden evden çıkıp Taksim'e gidiyorum kahve içeceğim Kahve içeceksin Peki az önce seni göremedik Nereye gittin? Nereye? Çaba aldım geldim Neden? Çünkü bazı şeyler beni kırıyor Mesela <laughs> Gel buraya gel Hayır anlatmayacağım bazı şeyler beni kırıyor Ama ha? neye kırıldığını ha? öğrenmek istiyorum Hiçbir zaman anlatmayacağım bir şey Neden kırıldı? Anlatma gereği duymuyorum. Anlat, anlatıp önemli taşınmasını istemiyorum ayrıca da. Peki. Ben sormayayım. Siz öğrenin. Hayır ya. Hiçbir şekilde anlatmayacağım Peki. O zaman nereye gittiğinle ilgili kıyafet yorumu alalım. Özlem. Öncelikle Ayşegül'ün yüzü çok güzel ve saçları muhteşem güzel doğal olduğu için. Biraz koyu giyinmiş. Artık biraz renk olsa iyiydi. Ama ben beğendim güzel yani gayet güzel esasında yüzüne bir gülümse gülümseme atsa şakadan bile olsa çok daha güzel olacak yani gülebilse çünkü Ayşegül şöyle bir şey seninle paylaşayım hani abla olarak ağlamak pasif direniştir. Gülmek, neden gülmek pasif direniştir, direniştir. sen gü gülmeyi neden konuşurken zaman. sürekli jüriye bakıyorsun? Ay sana da bakıyor sana bakıyorum geniş bakıyorum. Hayır anlamıyorum, sürekli bir jüriye bakıyorsun konuşurken. Ayrıca ben oyuncu değilim, maalesef güle, ağlarken bir anda gülemiyorum. Neyse, öğrenirsin zamanla. Yok öğrenemem. Biliyorum ki Ayşe Ayşegül'cüm, gülmek aktif direniştir. Ben gülücük yerleri de biliyorum, ağlayacak yerler de ağlıyorum. Yüzüne bir gülümseme as, o yalan Hiç bir an gülümsemeye sen bile inanırsın. inanırsın. Akıl verme bana. Efendim? Bana akıl verme. Peki, peki, sen bilirsin. Senin aklına ihtiyacım yok. Peki, sen bilirsin. Tamam madem öyle diyorsun ben de daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Bu şekilde konuşan birine daha fazla evet, nefes tüketmek bence gereksiz. Ezgi. Ya güzel gözüküyor gayet güzel gözüküyor. Ben beğendim üstündeki her parçayı beğendim yani gayet güzel gözüküyor. Tabii morali yüksek olduğunda daha güzel gözüküyor. Ama bir şeyler canın sıkmış Ayşegül'ün. Bilmiyorum ben de yani Hı. Helen var mı? Hiçbir fikrim yok benim. Peki. Tuğçe. Yani ben tahmin ediyorum ama tabii ki kendisinin söylemesini tercih ederim. Konuşmak istemem bilmiyorum yani emin değilim. Ee, kıyafetine gelince de siyah deri detayları kullanmışsın. Kemerin çok güzel yani paltona çok yakıştığını düşünüyorum. Ben Kemer'de de çok seviyorum sen de çok yakışmış. Belki botların biraz daha kısa olabilirdi boyunu kesmiş gibi. Onun haricinde güzel gözüküyorsun. Bu ruj da sana çok yakışıyor. Teşekkürler. Son olarak Nur'dan alalım. Güzel olmuş, güzel gözüküyorsun. Hazır mısın? Hazırım. Geçebilirsin Rüne karşısına. Hoş geldin Ayşegül. Hoş bulduk. Ne oldu, niye ağladın? şey yok. Ama bugün dikkatimi çekti, sen orada çok morali bozuk oturuyorsun. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil. Arkadaşlarınla Hayır. mı? Hayır. E neyle ilgili? Genel olarak bir şeyler beni kırıyor burada. Genel... Ama anlatmak istemiyorum. Ya ne ne kırıyor seni? Anlatmak istemiyorum lütfen. Bizle ilgili bir şey değil herhalde. Genel anlamda. Allah Allah. Dünden beri ne oldu buraya? Bu sücükçü nazara geliyor ya. Ne oluyor böyle? Bak ne kadar güzel. Şu an bütün... Ee... Yolda yürüyemiyorsunuz. Herkes sizi tanıyor. Ben öyle şeylerden mutlu olan ya da bunları kafaya takan bir insan değilim. Öyle bir işte, öyle biri olsaydım burada en çok eleştiri Ayşenur değil ben alıyordum ama bunu hiçbir zaman burada dile getirmedim. Yani öyle bir şey hiçbir şekilde yok. Tanınma. Ama ama sana daha sıra gelmemişti. Ben ben burada çok adilce konuşuyorum bakın. Ee, yani bugün, dün ve bugün ben burada adilce konuştuğumu hepimiz öyle tahmin ediyorum. Çünkü artık bu olayların seyri böyle biraz değişti. Tabii hepinizin de bir sabrı, bir onuru, bir gururu var ve bir ailesi var her şeyden önce değil mi? Bir aileniz var. Ne, ee, oldu, acaba? Efendim, ne oldu acaba? Bu benim tahminim yani. Beni e, yan, yanılmış olabilirim. Bu e, sosyal medyadaki olaylar değil mi seni Hayır beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Beni ha, o, aferin aferin, mi, o zaman. Da. Yani öyle olsaydı ben bunu geçtiğimiz haftada sadece buradaki bazı şeyler beni gerçekten kırıyor ama ben bunları açıklama gereği duyup ne burada sen saygısızsın bizi sorguluyorsun tepkisi almak istiyorum ne de rahatsız olduğum kişilerin burada film yapmasını istemiyorum. Daha fazla bununla ilgili hiçbir şekilde açıklama yapmayacağım ama gerçekten kırılıyorum çünkü ben e, yapmacık değilim ve bazı şeyleri içime attığım sürece böyle patlama yapıyor ama daha fazla konuşmayacağım. Ha Şuradan şu çıkıyor diyorsun ki ben oynamıyorum. Oynamadığım için yani doğruları söylediğim için ee, Oynayan kişiler var diyorsun bence herhalde Ben bunu en başından beri söylüyorum Hayır şu anki ağlama sebebim Evet buradaki bazı şeyler beni kırıyor ama bunların sebebini açıkladıkça hem bu size karşı siz beni saygısız bizi eleştirme gibilerinden eleştireceksiniz. Hem arka taraftaki eleştirdiğim ya da rahatsız olduğum kişi veya kişiler prim yapacak. Ve ben daha fazla bunu yaşatmamak için bundan sonra böyle davranacağım o senin tercihin. Evet. Ona bir lafım yok ama hepiniz bir çil yavrusu gibi dağıldınız değil mi arkada? Bir bir böyle bir koloni halinde gidiyordunuz. Bir samimiyet vardı. Ee, zaman yaklaştıkça artık tehlike çanları çalmaya başladı. Herkes e, kendi tabii herkes yarışıyor burada yani. Bugün hepinizde bir karamsarlık var. Senle Ezgi Hemen hemen bir tişört farkınız var. Sen siyah, o kemik rengi giymiş. Sanki sözleşmişsiniz. Mutsuz bir haliniz var. Niye böyle? Ya şimdi bugün çok karanlıksın. i̇çine bir atlet bir şey giyseydin açık renkte falan. daha iyi olacaktı. Bu Çantana bakayım. Neyse kıyafetin önce senin tabii ki durumu sen böyle bir kız değildin sesin gitmiş konuşman gitmiş gözün oynamıyor kaşın oynamıyor. Meydanı başkalarına bıraktım diyelim artık oynamayacağım çünkü demek ki bizim yanımızda olunmuyor ben bunu anladım bugün ve daha fazla da konuşmayacağım lütfen. Ya Ayşegül ben seni ağlaman için bunları söylemiyorum kaşı gözü oynayanlar kim acaba bilmiyorum. Tamam artık yeter yani burama kadar geldi susuyorum susuyorum ama artık yeter yani dayanamıyorum. Biz burada eziliyoruz ve bunu kimse farkında değil yani. Ne demek ki? Aa. E e sen benim e söylememe sen karışamazsın i̇şte ki. Bakın, bunu söylememek için susuyorum. Aa. Hayır. Ben yani... bunun bizden bir üstünlüğü yok. Ben en başından beri. Bunu Aa bir dakika Aha. sus önce sen bakayım. Ben Nur'a dedim ki ben Nur hepinizi takip ediyorum. Nur buraya başladığında. Ama bir iki bir üstünlüğü var bizden. Ben bunu çözemiyorum. Eleme günü de buraya geldi. Sizi iki kere öptü ve Kemal Bey gözüyle gönderdi onu. Ben buna şahit oldum. Böyle yapıp git dedi. Ben şahit oldum. Buna ve başka kişiler Tuğçe görmüş müydün? Gördü. Böyle bir şey olamaz yani. Kendini bizden üstün gördüğünü yapım dışındaki davranışlarıyla da belli ediyor ve ben hatırladığım şimdi bir dakika şimdi ben bugün <laughs> yani bugün Instagramında Türk payını sürü... Instagram olarak başlattım ama Aa, bir dakika ben size hesap falan vermeyeceğim neyin son şeyini soruyorsunuz bana ben ona da diyorum kızıyorum onu ben ben Nura ne kadar kızdım kızmadı olmadı mı Oldu ne tabii. kadar kızdım darıldı gitti sonra af diledi Aa, evet çok takipçisi var. Tamam. Ondan mı rahatsız oluyorsun? Bir i̇ki gün durumların üstünde bir şey var. Ben onu Aa, anlamaya çalışıyorum. Bugüne kadar hep seni alttan aldı. Bugüne kadar hep ayrıcılık. Alttan cümle. almak bugüne değil. Senin farkındaydı. Kürü üyelerine, hatta kürü üyelerine ya. bile bir sürü laflar söyledin. Ama senin hep espritüelliğine verildi. Hep alttan alındın. Aa, ama Bugün şey, hala aynı davrandığın halde Diyorsun. Evet, Instagram'da çok takipçisi var. Ya çok pardon ama bir şey söyleyeceğim, buraya demedim. oturmadan önce siz saygısızlık yapmayın. Ama belli zaten, Buraya oturmadan olduğun. önce Tuğçe'nin yanına oturmak istemiyorum diyor. Padişah'ın torunu mu? Ben onu merak ediyorum. Ben Hayır, oralarını bil, bir dakika. Orası orada... ben Gizeme vardınız biraz önce. Aynı şey Nur Hanım, lütfen yani. Ben burada bir... haksızlığa uğruyorum ay. demek ki. Ay inanamıyorum ben. Sen bak... C ben seni buralarda o kadar çok korudum ki korumadım mı kızlar? Hep dedim ki o kızın kalbi kötü kalpli bir kız değil dedim. Birazcık doğruları konu sesli düşünen, bangır bangır söylemedim mi Allah aşkına söyleyin? Söyledim. En aran kötü olduğunu Nur, Nur söylemedim mi defalarca? oraya çıktım ben de söyledim burada onun kalbinin kötü olduğuna inanmıyorum Hırsına yeniliyor. Evet evet. Hırsından dolayı ağlıyor. Sen, sen kötü bir kız değilsin. Yani. Ayrıca çok iyi bir aile kızı olduğunda... ...biliyoruz yani. Sen terbiyeli ama sen burada... ...bir gaz kendi kendini bir gaza getirdin. Kendi kendine gaza çok getirmedim. Çok ayıp ya Ayşegül. Gerçekten ayıp Ayy, ediyorsun ama. Artık ar yeter. Ar yani, yani ayıp diyorsun, edilen biri varsa yani. o da biziz o zaman. Ben de daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Biraz lütfen insanlar o zaman... ...buradaki davranışları görsün. Nur'un burada bir üstünlüğü yok. Ben de da ilk günden bunları iki defa, aralıklarla iki defa söylemiş biriyim. Söylemedin mi? Söylemedin mi Nur? Siz birçok yorumu yaptınız bana. karşı. Ona o kadar çok yorum. Tamam artık bu konuda birim vermeyeceğim. Ama sen neyi sorguluyorsun Ayşegül? Şu an haddini bilmiyorsun sen. Kusura bakma. Aa! Aa bir daha bana Nur gerçekten. Sen o... Bak yine Nur diyorsun. Ayşegül. Hayır. Müsaade eder misin? Aa! Özellikle müdahale Yine Nur diyor ya. Bizin. Kızım bak bu Nur sende bir idefiks yapmış o zaman. Sen e, de ne nur... oluyorum? Oraya getiriyorsunuz konuyu da kıskanıyorum. Ko sen a, durup durup Nur diyorsun. Hayır, sen şu an biz seninle konuşuyoruz. Senin siteminde bize. Nur'u niye katıyorsun? Nur'u ben iki kere kızı veya bir başkasını hepsini Gizem'e, Gizem konuş kızım. Hepsine konuştum. Kimse karşıma papuç gibi gelmedi. Geldi Nur bile burada bana. Bak bugün Ayşe Nur bile bana. E, dün Ayşe Nur'la da bir olay oldu. Kimse senin gibi böyle hesap sormadı bana ya. Bu kadar benim Niye, bu konu de kendine neden? baksan belki bu duruma gelmeyeceksin. Ayşegül, herkese, herkese iyi giymiş ve gelmiş bu podyumda biz yıldız veriyoruz. Kaç kere Nur'da yıldız vermedin? iyi giymedi. Kaç kere. Hakikaten tarzın yoktu. Son iki gün... Yani sponsor mu giyiyor? Kim de giydiriyor bilmiyoruz. Ama güzel geliyor karşımıza. Yani tarz olduğu bir şeyde bir tarz olmayan demeyeyim, demem e, dememe, lazım. Başka olaya Bana dolayı. Bana ben İvanacığım Nur'a kaç kere ne dedim kızın senin üst bedenin yukarıda bilmem neyin aşağıda bunu gibi. Demedim mi kızlar? Olmayabilir Aa. ama bizim burada taz yarışıyoruz. takipçiler değil. Biraz yarışıyoruz o kadar basit Aa, sen bu kadar yok. takma takmamasın hiç kimse kimse takmaması hiç gerekiyor herkes ben. kendine göre e, bu o, yarışmaya dahil olma çalışması gerekiyor benim jetonum yeni düştü Kemal bir söylesene bir şey yok Yuh. ben yeminle bıktım yani gerçekten bıktım senin